Arkadaşlar merhabalar. Skinner'ın deneyiyle devam ediyoruz. Evet, olumlu pekiştirme, olumsuz pekiştirme, birinci tip ceza ve haliyle ikinci tip ceza ile ilişkilendireceğiz. Peki hocam ilk deneyimiz nedir? Evet, bir kutu düşünün. İçinde faremiz var, buton var, yani manivela var. Ve faremiz o manivelaya rastgele basınca ortama peynir geliyor. Peki peynir fare için hoşa giden bir uyarıcı mıdır? Haliyle evet. Peki farenin bu olaydan sonra, bu yaşantıdan sonra manivelaya basma oranında bir artış görülmez mi? Görülür. Bu işleme biz ne diyormuşuz? Olumlu pekiştirme diyoruz. Yani hoşa giden uyarıcının ortama verilmesi işlemine biz olumlu pekiştirme diyeceğiz. Mesela ödevini yapan çocuğa aferin demek. Dikkat edin. Aferin çocuk için hoşa giden bir uyarıcı mıdır? Aferini aldıktan sonra ödev yapma oranında bir artış görülmez mi? Tabii ki görülür. Ya da mesela odasını toplayan çocuğa mesela sevdiği kekten pişirelim arkadaşlar. Evet, o kek e, çocuk için hoşa giden uyarıcı mıdır? Evet, odasını toplama oranında bir artış görülmez mi? Haliyle evet. Ya da ilkokul yıllarını hatırlayın. Okuma yazmayı öğrendik. Okuma yazmayı öğrendiğimiz için kırmızı kurdele takıldı. Kırmızı kurdele evet öğrenci için hoşa giden bir uyarıcı mıdır? Evet, bu işleme biz ne diyeceğiz? Olumlu pekiştirme diyeceğiz. Dikkat edin arkadaşlar. Olumlu pekiştirme sürecinde hoşa giden uyarıcılar, yani olumlu pekiştireçler kullanılır. Kurdele, yıldız, çikolata, kek organizma için hoşa giden bir uyarıcıdır, unutmayacağız. Ya da kısmetse atanıp gideceksiniz. Aile sizi nasıl pekiştirecek? Hangi uyarıcıyı kullanacak hoşa giden uyarıcı? Yani acaba biz mi onları pekiştireceğiz, onlar mı bizi pekiştirecek? Tabii ki onlar sizi pekiştirecekler. Diyelim ki şunu diyorsunuz. Hocam ben atandım. Atandığım için ailem bana araba hediye etti. Ailenin bu işlemi, dikkat edin, hoşa giden uyarıcı ortama mı verildi? Haliyle evet. Bu işleme biz ne diyormuşuz? Olumlu pekiştirme diyormuşuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda olumsuz pekiştirme üzerinde duracağız. Görüşmek üzere.